Hazırız. Buyurun hocam.
Ben Kaşı Tıp Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Semih Gedik. Hastamız 29 yaşında bayan hasta. Depremin 258. saatinde enkaz altından çıkarıldı. 112 vasıtasıyla hastanemize getirdi. Kaşı Tıp Fakültesi Sağlık Uygulama Araştırma Hastanesi'nde. Hastamız ilk geldiğinde ilk müdahalesini yaptık. Hastamızın acil diyaliz endikasyonu var. Hastamızın acil diyaliz endikasyonu ise şimdi kateterlerini taktık ve hastayı yoğun bakımımıza alıp diyalize alacağız. Hastamızın takip ve tedavisinin devam ederken Ankara Şehir Hastanesi'ne sevk etme durumumuz var. Bunu da ilerleyen saatlerde karar verip sevk edeceğiz. Onun haricinde şu an hastamızın genel durumu iyi. Saptadığımız kadarıyla acil ameliyatlık bir durumu yok ama minör küçük ameliyatlar gerekebilir. Bunun haricinde hastamızın gerekli müdahaleleri yapıldı. Yardımcı olan her arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Tüm ülkemize geçmiş olsun diliyorum.
Hocam konuşabildiniz mi hastamızla? Talebi oldu mu size?
Hastamız konuştu, hastamız adını söylüyor ve yakınlarını sordu. Yakınlarının iyi olduğunu söyleyince rahatladı. Bilinci açık, durumu şu an stabil ve şu an acil diyaliz endikasyonumuz olduğu için yukarıda yoğun bakımımızda diyaliz alacağız.
Peki nasıl hayatta kalmış? Onunla ilgili bilgi var mı?
Onunla ilgili detaylı hastayı yormadık. İlerleyen saatlerde hastayla görüştüğünüzde detaylı bilgi alınabilir. Ama biz hastayı yormamak adına gerekli müdahalelerini yaptık. Hasta çok soğuk bir ortamda kaldığı için hemen ısıtma tedavisine başladık. Gerekli sıvı desteğini sağladık. İlk müdahaleleri yaptık. Şu an arkadaşlar diyaliz alacağız arkadaşımızı. Herkese teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Çok sağ olun.
Tamam. Muhammed Semih Gedik. Doktor öğretim üyesiyim. Bugünkü icapçı sorumlu hocayım. Tamam arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Saat 2 gibi de Ankara Şehir Hastanesi'ne sevk etmeyi planlıyoruz. Her şey yolunda devam ederse. Gece 2'de. Tamam. Buradan sevk edeceğiz. Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Cuma Yalçın olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun, gözünüz aydın.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizin de.
Tamam. Teşekkür ederim.
Biz sizi artık rahatsız ederiz. Neslihan'ın durumuyla alakalı takip edeceğiz biz de, tamam mı? Çok geçmiş olsun. Sağ olun.
Allah'ım razı olsun. İşiniz
Sizden de, sizden de çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Sizlere uzun ömür versin. Sağ olun.
Sağ olun.
Abi aynı zamanda devam edelim.
Önü açarsan
Abi biraz
Önünü açın, bir yüzünü görelim, biz çekilelim abi.
Biraz hızlı ilerleyelim. Biraz hızlı ilerleyelim.
Bir zahmet, bir zahmet.
Tamam abi. Yavaş Tüp kontrolümüzde. Tamam, tüp kontrolümüzde gidebiliriz abi. Yavaş yavaş geçin. Satürasyonumuz şeyimiz iyi.
Hocam bir tane.
Yavaş. Yavaş.
Arkadaşlar şeylerden geçerken sarsmadan geçelim.
Geriye bir daha.
Neslihan iyisin değil mi? Bak gezmeye çıktık.
İbrahim Usta.
Tamam Neslihan.
Tamam, ısınacaksın.
Isındıkça daha çok isteyeceksin Neslihan. Sakin geçelim, yavaş geçelim.
Yavaş.
Yavaş geçelim.
Yavaş.
Satürasyon 99, sıkıntı yok.
Tamam, buradan sonra gelmezsiniz.
Yok.